Şimdi tabii ne yazık ki bunlarla sınırlı kalmadı. Antalya'da hortum seraları da yerle bir etti. Özellikle Aksu'da üç yüz elli dekar sera mahvoldu ve biber serası da bu hortumlarda, bu yağışlarda zarar gören yirmi bir yaşındaki gencecik bir kadın da üzüntüden ağladı.
Bunlar bizim hep umudumuz. Ağustos'tan beri bunun içinde buna bakıyorduk. Sıcak demeden, soğuk demeden.
Ama tüm emekleri sadece birkaç dakika içinde ziyan oldu. Aylardır gözü gibi baktığı serasını hortum yerle bir etti. Antalya'da dün akşam meydana gelen hortum seraları da yıktı. Aksu'da üç yüz elli dekar serayla birlikte çiftçilerin umutları da yerle bir oldu.
Bir anda farklı bir gürültü geldi. Ben dedim herhalde uçak düşüyor. Sanki bir uçak düşmüş değil, birkaç uçak düşmüş gibi bir şey oldu. İki dakika içinde sonra çıktık. Hal bu işte, gördüğünüz üzere. Varımız yoğumuz bir anda iki dakikada gitti yani.
O çiftçilerden biri de yirmi bir yaşındaki Gülcan Kurulmaz'dı. Genç kadın Kaliforniya biberi ürettiği serasının halini görünce gözyaşlarına boğuldu.
Ailemizden birine bir şey olsa ne yapardık?
Hortum sera demirlerini yerlerinden söktü, ürünlerini kullanılamaz hale getirdi.
Bunlar ihracat olmadan yurt içinde satılmıyor, yurt dışına gidiyor, savaş olduğundan satılmıyor diye ağlarken bir anda oldu.
Aylardır bebek gibi baktıkları seraları yerle bir olunca tüm emekleriyle birlikte hayalleri de uçup gitti.
Bunlar bizim hep umudumuz. Bir anda geldi, şok içindeydik. Yani kaç yıldır bu işi yapıyoruz. Seli oldu, dolusu oldu, yağmur oldu ama hiç böyle bir şeyle karşılaşmadık. Zarar gören on iki on üç dönümün üzerinde. Çok şükür hayattayız. Biz seranın içindeyken de olabilirdi.